Evet, şu an tarihi bir an. Seçkin Bey'in uçmaz dediği Skywalker, Seçkin Bey'in ellerinde uçuyor. Seçkin Bey ilk uçuştan dolayı gergin görüyorum.
Senin elinde uçmaz. Sazan.
Evet, düşünceleriniz nedir Seçkin Bey?
Vallahi kafamı bozma. Yukarıdaki 5000 liralık uçak sana ait. Şu anda benim elimde can.
Evet, fazla bulaşmamak lazım.
Evet, ben şimdi şu anda stabilizasyon tamam. Gördüğüm kadarıyla ben bu Skywalker'ı sevdim yalnız. İyi uçakmış. Şu anda stabiliteyi tam olarak sağladık gibi gözüküyor. Acayip yan rüzgar var. Şimdi stabilize modunu deneyeceğiz. Alıyorum. Ne oldu? Garip garip şeyler yapıyor uçak. Geri manuel aldım. Yere dönüşü deneyelim. Sen bunun